Sevgili spor severler, Bandırma Spor'un bugün çok önemli bir konuğu var. Bandırma Spor'dan, Yalova Spor'dan yola çıkıp Beşiktaş'a kadar uzanmış çok değerli bir futbolcu abimizle bir aradayız. Adı Tuğrul Şener, sol açık Tuğrul. Kendisine sizin için kısa bir söyleşi yapmaya çalışacağım. Tuğrul abi hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Teşekkür ederim.
Bu ö- öykü nasıl başladı? Yalova nereye, Bandırma nereye? Sizi Bandırma Spor'da kim buluşturdu?
E, şimdi o benim e, Bandırma'da subay akrabam vardı Ertuğrul Aslan.
O,
E, onun vasıtasıyla o benim maçlarımı Yalova'da seyrediyordu, seyrediyormuş amatör kümedeyken. Sonra işte burada kendisi de Bandırma'da şey olduğu için askeri görevde Yal- Bandırma'ya götüreceğim dedi. Rahmetli babam da e, babama söyledi. Babam da Ertuğrul sen olduktan sonra her yere gönderirim onu dedi.
güveniyorum diyor.
Tabii tabii. Bir de akrabamız, çok yakın akrabamız. İşte on yedi yaşındaydım. Aldı beni getirdi buraya. Sağ olsun onun vasıtasıyla Bandırma'ya ayağımızı attık ve ben Bandırma'da iki sene oynadım.
Kaç yıl oynadın, kaç sezon oynadın Bandırma Spor'da?
yetmiş dokuz, yetmiş, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş, yetmiş bir.
Kimler vardı ak- aklında kalan, iz bırakan Bandırma Spor'da?
Ya aklımda mesela kalede rahmetli Özkay abi vardı. Ondan sonra Nevzat abi vardı stoper. Rahmetli e, Muhit Orhan abi, Orhan Kapçak.
Orhan Kapçak kardeşim.
Hep bunlar rahmetli olmuşlar. Sonradan öğreniyoruz, duyuyoruz.
Öğreniyorsun.
Sağ bek Ahmet abi vardı. Namık Kelebek abi. Sol bek Dinçer vardı. Mehmet Dayan vardı.
Oo, bayağı hatırlıyorsun.
Erdem abi vardı şimdi kaleci.
Beşiktaş'a geçiş öykün nasıl oldu abi?
İşte Beşiktaş'a geçişi
Bu Gündüz Kılıç seni çok çabuk görmüş. on beş dakikada beğenmiş galiba.
onu, onu, onu şöyle oluyor. O zaman Gündüz Kılıç Beşiktaş'a antrenör olduğunda A grubundaki hocaları çağırıyor böyle Beşiktaş'ta olanları, Galatasaray'dan olan kim varsa konuşuyor. Liglerde hangi topçuyu beğeniyorsunuz filan derken hani herhalde birkaç tane hoca hep ağızdan Tuğrul demişler. Bandırmaspor'da bir Tuğrul var, sol açık o baba demişler. Ona demişler. Onun da öyle diyorlar. Öyle vesile oluyor. Sonra Yalova'da bizim amatör küme benim yetiştiğim yani benim Esnaf Spor'da bir maç almıştık. Beşiktaş'tan bir karma takım geldi böyle profesyonellerle karışık. Orada bir maç yaptık. O da maçı duymuş. Ben de gideyim dedi, söylemeyin demiş geleceğimi. Bir seyredeyim bir, bir bakayım neyin nesidir diye. Ondan sonra geliyorlar. Tabii o zaman Yalova'da etrafı açık tabii. Şey, tribün mürbün yok.
Yaz turnuvası gibi.
Ya, ya turnuva işte ya hafta sonları olur ya böyle maçlar maça giderler.
Öyle. Mahalleler arası. Tamam.
Geldiler. Bir baktık bir kalabalık geliyor böyle. Herkes ne, ne, nedir bu dedim öyle bir araba geliyor.
Kimdir bu?
Kimdir bu diye. Neyse biz de sahaya çıktık maça.
Başladık oynamaya, oynadık. İşte seyretmiş bir on dediğiniz gibi on dakika on beş dakika seyretmiş. Tamam ben alacağımı aldım demiş. Hadi gidelim demiş.
Eyvah! Acaba seçmeleri kaybettin mi yoksa tersi mi oluyor?
Evet, tersi işte. Ondan sonra hemen Yalova Spor Kulübü'nün e, lokali de hemen bizim evimizin yanındaydı, sahildeydi. Bir baktım annem, o da hepsi rahmetli oldu, nur içinde yatsınlar.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra annem dedi oğlum dedi baban kulüpte bekliyor seni git dedi. Gittim oraya bir baktım rahmetli Gündüz Kılıç.
Orada duruyor.
Ondan orada duruyor. Görünce şaşırdım tabii.
Tabii tabii.
Yanında da bir iki tane idareci, idareci, aa, onların ismi şimdi aklıma gelir.
Neyse.
Onlar vardı. Hemen gittim. Babacığım hoş geldiniz filan elimle tabii. Tamam, Gündüz Kılıç'ı tanımamak mümkün değil.
Tabii tabii.
Otur bakayım dedi evlat dedi. Oturduk. Hadi dedi git dedi anneye söyle dedi çantanı hazırlasın gidiyoruz dedi bana.
Hı hı.
Allah git.
Nereye?
He. Nereye hocam? Gidiyoruz gidiyoruz sen orayı sen boş ver dedi. Ondan sonra, o zaman anladım.
E, Gündüz Boğa Galatasaraylı, Beşiktaş'ta ne?
İşte o ilk o sene bize gelmişti. İlk sene, bir sene geldi bize o. O sene.
Beşiktaş'ta unutamadığım bir maç var mı Tuğrul abi?
Beşiktaş'ta çok unutamadığım maçlar var ama en unutamadığım bir Galatasaray maçıydı. O, o onu aldım kaleci Sabri abiden.
Nasıldı?
Bak yine rahmet oluyor. O da rahmet Zekeriya abiye verdi.
Sabri Dino.
Zekeriya abi sol bek oynuyor. Ben de sol açık oynuyorum. Yani bizim yarı saha, bizim orta sahamızda verdi bana topu. Aldım ben götürdüm gittim Yasin'e köşede.
Orta sahadan aldın.
Orta saha tam bizim sahayla kaleyle orta şeyin orada. Yani yetmiş metre aldım sürdüm. iki üç tane de geçtim. Gittim. Orada golü yaptım. iki bir almıştık o maçı.
Çok onu unutamıyorsun.
Var ya, unutamadım maçlardan. Çok var da yani.
Ba- Bazı santraforlar kızar mıydı sana? Getirdikten sonra niye bana vermiyorsun?
Yok yani o egoistliğim yoktu yani. Şimdi o zaman asist masist filan bilmiyorduk zaten.
Yoktu değil mi?
Pas veriyor. Şimdi asistler filan çıktı.
Biraz isimler.
Yani genelde yapıyorduk yani. Çoğu, çoğu çıkartırdım.
Kimleri, kimleri beğenirdin abi Türk futbolunda?
Vallahi Türk futbolunda şimdi benim olarak yani diyelim bahsettiğiniz demin bir Yusuf abi var şimdi.
Gelmiş geçmiş.
Bendeki yeri çok başkadır.
Çok farklı.
Yani hem insan olarak hem futbolcu olarak o iyidir.
Ben futbolcu.
Sanlı abi iyidir. Vedat abi iyidir bizden. Galatasaray'da Büyük Mehmet vardı. Rahmetli oldu.
O Pay, Paytak Mehmet.
O, onlar iyiydi. Cemil Turan mesela bizim zamanımızdakiler. Onlar iyiydi.
Şuna katılıyor musun? İyi futbolcudan, iyi futbolcudan iyi antrenör çıkmıyor. Sözüne katılıyor musun?
<laughs> Vallahi ona
Ya genelleme yapmak mümkün değil tabii. Ben,
tabii yok ben çok ona katılmıyorum ya. Katılmıyorum.
yani iyi topçu ego oluyor.
İyi. E tabii taşıyamaz.
Topçunun egosunu taşıyamıyor.
Evet. Kendisi gibi olmasını ister her topçu. Kendisi gibi olsa zaten o topçu kalkıp üçüncü ligde, ikinci ligde veya amatörde oynamaz. Çıkar en büyük tabii milli takıma kadar yükselir yani. Öyle olması. Onun için o hocalık çok farklı bir olay yani. Futbolculukla bağdaş çok farklı.
Son olarak şeyi sorayım.
Evet.
Dışarıdan bandı, bugünkü Bandırmaspor nasıl gözüküyor?
Valla Bandırmaspor'u yani çoğu yani maçlarına gelemesem bile inanın televizyondan olsun, şeyden, basından hep yani bir Yalovalı kadar, Yalova Spor'u nasıl takip ediyorsam onu kadar takip ediyorum yani.
İnanıyoruz.
En son zaten o bir playoff'larda girdik, orada bir kaybettik. Orada çok üzülmüştüm. Ama inşallah bu sene, bu sene de kısmet olmadı bir maçta, bir iki maçın, bir iki maçını tam seyrettim. Televizyonda işte verdiği kadarıyla. Bu sene iyiler herhalde.
Her iyi, çok şükür, çok şükür iyiyiz.
Bakalım bugün de seyredeceğiz Allah kısmet ederse. Bu sene herhalde artık çıksın yani. Bandırma birinci.
Bu güzel söyleşiyi bir, çok bir soru aklıma geldi. Onu da kapatmak istiyorum.
Rica ederim.
Yalova'ya heykeli dikilen futbolcu Tuğrul Şener. Kim bu güzel jesti kim yaptı? Çok anlamlı bir jest. Tesislerin önünde Tuğrul abinin heykeli var.
Vallahi onu Yalova'nın teveccühü herhalde o.
Her futbol, her futbolcuya nasip olmaz bu.
Öyle bilmiyorum artık onları öyle nasip <laughs> görmüşler.
Sen fazla fazlasıyla hak ettin Tuğrul abi.
Sağ, sağ olsun hepsine, kim o buna ön ayak olduysa ki hepsine teşekkür ederim.
Abi çok teşekkür ediyorum bize söyleşi imkanı verdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Rica ederim.
Hoş geldin Bandırma'ya.
Siz de sağ olun. Hoş bulduk.